Yani orada şöyle bir çelişki var. Yine Trump için ki bütün aslında rakipleri de bu çelişkiyi çok net bir şekilde ortaya koyuyorlar ve haklı olarak da koyuyorlar onlar açısından. Şimdi Amerika bir taraftan vekil güçler üzerinden, diğer taraftan kaos çıkarmak suretiyle Orta Doğu'yu şekillendirmek istedi. Yani baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri Obama döneminde asker yığarak daha önce olduğu gibi doğrudan sahada Amerikan askerleriyle bölgede bir düzen kurma arayışına girmedi. Ama bölgeyi şekillendirmekle ilgili çok ciddi bir gayreti oldu. Yani bunu Arap devrimleri sürecinde gördük, sonrasındaki birçok meselede gördük. Fakat burada yatırım yaptığı aktörlerin ya da uygulamaya koymaya çalıştığı stratejilerin bir karşılık bulamadığını gördük. Yani bu stratejiler başarısız stratejiler olarak karşımıza çıktı. Şimdi bunu yaparken Amerika bir taraftan işte kendisine bağımlı müttefikler üretmeye çalıştı. Diğer taraftan da bir takım işte asi devletler diye birilerini ötekileştirerek burada bir kendisine alan açmaya çalıştı. Ama bunları yaparken hiçbir zaman kendisi olarak orada var olmadı. Vekil güçler ve bölgeyi kaos parçalayarak, kaos çıkararak, parçalayarak yönetmeye çalıştı. Şimdi Trump şu an itibariyle baktığımız zaman bu siyasetin bir taraftan işlemediğini düşünüyor. Bunun yerine de bir şey koyamıyor. Öte taraftan da nasıl ki Çin Pasifik Havzası'nda bir alan kazanıyorsa, yani o en güçlü Amerika'dır şeyini yıkıyorsa, Rusya da bunu yıkmaya başlıyor Orta Doğu'da. Yani çelişki burada ortaya çıkıyor. Sadece ya artık Amerika'nın gücüne rıza göstermeyen ülkelerin ortaya çıkması meselesi yok. Amerika'nın istediği gibi etki etmesiyle ilgili yeni bir dizi meydan okumayla karşı karşıya kalması durumu var. Şu an itibariyle bu güvenlik belgesinde de gördük. Birçok başka işte think tank'in, zaten medyanın pek çoğu bununla ilgili Rusya'nın Amerika için giderek büyüyen bir tehdit olduğu vurgusu var. Ben mesela bununla ilgili, yani bu vurguyla ilgili bir hani Amerika'nın Orta Doğu'ya dönmekle ilgili bir planı mı var sorusunu soruyorum. Yani Rusya'ya dönük olarak bu kadar ciddi bir ötekileştirmenin başlamış olması sadece Trump'ı kuşatmakla ilgili değil. Çünkü artık Trump'a Rusya ile ilgili tavsiyeler ve stratejiler üretilmeye başlamış durumda ve en yakınında bulunan aktörler bunu yapıyor. Dolayısıyla ben yeni dönemde ciddi bir çelişkiyle karşı karşıya kaldığını, açıkçası da hareket alanının da çok olmadığını düşünüyorum. O yüzden buna hani bütün boyutlarıyla bir hegemonya krizi diyorum.
Şimdi orada